Girmeden bugün 10 Temmuz 2021. Her ne kadar bu kutlamaları sevmiyor isem de yine Hukukçular Günü'nü tebrik ediyorum. Neden? Senede bir gün Hukukçular Günü, senede bir gün Kadınlar Günü, senede bir gün Anneler Günü, senede bir gün Sevgililer Günü olmaz. 365 gün Analar Günü olmalı, Sevgililer Günü olmalı, Kadınlar Günü olmalı, Babalar Günü olmalı, Hukukçular Günü olmalı. Hukukçular da görevlerini doğru dürüst yaptıkları takdirde her zaman da insanlar minnet ve şükranla onları yad ederler ama ben bir kez yine bu konuların tümünün altını çizme açısından hatırlatmış olduk. Semra Hanım'a dedim ki ben pek kutlamayı <laughs> sevmiyorum ama yine de dayanamadım. Dolayısıyla bizi izleyen tüm hemşehrilerimize, Beyaz TV'den canlı yayında takip edenler ve edemeyenleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Şimdi rica ederim. Bir projeden başlatmak istediniz. Tabii her işin bir hikayesi, bir hayali olmalı.
Evet.
O gün açılış merasiminde de yapmış olduğum konuşmada ben daha ziyade işin teknik boyutundan ziyade işin hikaye boyutunu anlattım. Yani sizin bir inancınız olmalı. Her işin başı inançtır. Tabii inancın en önemlisi de Allah'a imandır ve inançtır. Yani ona bağlı olmayan inanç ve faaliyetlerin hiçbirisi mutlu bir sona ulaşması mümkün değildir. Yani biz bu vesileyle aslında değerler yönetimi veya değerlerle ilgili genç nesillerimizin geleceğe hazırlanmasını önemsememiz lazım. Teknokent yapıyoruz. Dijital Teknokent Park. Tamam. Teknolojiyi, gelişen bilgi iletişim araçlarını, yani su gibi akan zamanı değerlendirerek ulusal ve uluslararası küresel boyutlarda yarışmalara katılabilmeniz için siz, bakın Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi iki günü birbirine eşit olan ziyandadır. Düşman ne yapıyorsa bir üstününü sen yapmak zorundasın. Bunu yapmak mükellefiyetinde olan insanlar, ki özellikle biz inanan Müslümanlar için emeklilik yoktur. Doğumla başlayan dünya hayatı devam ederken ölümle biten dünya hayatında ilminle, bilginle, paranla, çevrenle, fiziki ve ruhi yapılarınla gördüğün herhangi bir kötülük ve iyilik ne varsa önce bunu elinizle düzeltin, kaldırın, yönlendirin, iletin, ulaştırın. Kime, nereye ulaştırılması gerekiyorsa. Buna gücünüz yetmiyorsa dilinizle. Ona da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle. Yani bu üç tarifin dışında bir olayı anlamak, anlatmak ve karşı tarafı ikna etmek açısından üç duyu organı aslında bunları görmeli. Biri ve duymalı, hissetmeli, onaylamalı. Nedir o? Önce güzel sanatçılarımızın sanat eserlerini veyahut hikayelerini veyahut projelerini kulağa duyuracaksınız.
Kulak bunu duyduğu zaman aa bu güzeldi veyahut çirkindi veyahut işte şuydu, ama o duyduğunu gözünüzle görmediğiniz müddetçe gerçek olup olmadığını, güzel olup olmadığını, doğru olup olmadığını tasdik edemiyorsunuz.
Tepki verecek değil mi? Doğru.
Şimdi günümüzde o da yetmiyor. Duyduğunuzu göreceksiniz, gördüğünüzde yaşayacaksınız. Duyma, görme, yaşama, duyurma, gösterme, yaşatma. Şimdi biz bu cümleden hareketle teknoloji geliştirme bölgesine nereden geldik? Niçin öyle bir organizasyonun içinde buldum kendimi?
Evet.
Uzun yıllar tabii insanların en hayırlısı insanlara hizmetkar olandır. Topluma, ülkeye, milletine, bayrağına, dinine, inancına, ailesine faydalı olan insanlar en faydalı insandır. İnsan olma fıtrat ve özelliğinde üzerine düşen görevi yapmaya yönelik faaliyet içinde olduğunu ispatlamış olur. Peki biz bu vesileyle İstanbul İl Genel Meclisi'nde benim 89-94 yılı arasında üyeliğim var. Tabii daha önce üniversitede teknik elemandım. Üniversitede de çok çeşitli faaliyetlerde bulundum. Ama aynı anda ben hem okudum hem çalıştım. Hem kendi bütçeme hem aile bütçeme katkıda bulundum. Daha rahat bir ortamda geleceğe kendimi hazırlamam için o günün şartları neyse o şartlarda kendimle ilgili bir sürü derslerim oldu, imtihanlarım oldu, kazandıklarım oldu, belki kaybettiklerim de oldu. Olmadı diye bir şey yok. Her şeyi kazanacağım diye bir konu yok.
Kaybettiklerimizden de çok şey öğreniyoruz zaten, değil mi?
Yani evet, sizin üzerinize düşen konu esbaba tevessüldür. Sonuna kadar iyi niyetle, inançla, kararlılıkla, samimiyetle, dürüstçe neyi arzu ediyorsanız, neyi yapmak istiyorsanız onun tahakkuk edebilmesi için yapılması gerekenleri yapmaya çalışacaksınız. Ondan sonra takdiri Allah'a bırakacaksınız. Ancak burada değerler yönetiminde anlatılması gereken bir hususun altını çizerek de bu konunun başka tarafa evrilmesini sağlayalım.
Başını.
Çünkü hala konumuza giremedik.
Evet.
Evet. Dikkat edin.
Ama o kadar güzel konuşuyorsunuz ki.
Ama bunlar önemli şeylerdir. Yani siz esbaba tevessül etme noktasında üzerinize düşeni yapıyor iseniz. Yüce Allah Peygamber Efendimiz vasıtasıyla bizlere şöyle bir örnekte bulunuyor. Bunun için bu bekarlar için de çok önemlidir. İş ve öğrencilikle ilgili imtihanlara girenler için de çok önemlidir. Allah'ın açmış olduğu nimet ve kısmet kapılarını siz elinizle kapatmayınız.
Sonuna kadar açık tutmaya çalışın. Müracaat edin. Konuşun, çalışın, isteyin münasip bir lisanla. Bütün bunlara rağmen Allah size o kapıyı kapatırsa bilesiniz ki daha hayırlı bir kapı açacaktır. Buna inanmalısınız. Hayal görürsünüz dinleyenlere, bunu yaşayanlar ve bu konularla ilgili tecrübe sahibi olan, ilim irfan sahibi insanlardan dinlesinler bunu. Eğer Allah'ın açmış olduğu kısmet ve nimet kapılarını siz istemiyorum, nankörlük ediyorsanız, bakın burada da en önemli bir hadisenin altını çiziyorum. Şükür. Allah'ın verdiği bütün nimetlere, havaya, suya, zenginliğe, güzelliğe, gençliğe, sağlığa, ülkeye, bayrağa, milliyete verdiği iktidar nimetlerini güzel paylaşmaya çalışanlara, iyi niyetli çalışanlara eğer nankörlük eder iseniz, isyan eder iseniz Allah bu sefer bu verdiklerinin tümünü alır. Siz de o kapıyı kapatır iseniz Allah sizin o istediğiniz kapılarla ilgili yolculuğunuzda
Yardımcı olmaz. Nankörlük yaptığımız için değil mi?
hak getire, hak getire. Evet.
<laughs>
Şimdi onun için biz bu çalışmaları bu inanç çerçevesinde, bu heyecan çerçevesinde ölünceye kadar o halde ilmimizden, bilgimizden, tecrübemizden, paramızdan, varsa tebessümümüzden, belki o da yok. Aslında tebessüm selamdır. Selamı yayınız ne demek? İnsanların gönlünü alın, gönül muhabbeti kurun. En büyük sadakadır aslında. Sadaka sadece para, nakit verme değildir. İnsanların gönlünü alma, çocukların gönlünü alma, yetimlerin, öksüzlerin başını sıvazlama bir aslında selamdır, bir sadakadır.
Evet.
Dolayısıyla biz bunları yapma yolunda her zaman her yerde hazırız dedik. Hazırız dedik dediğimiz zaman da bazen her şeyi bizim üzerimize de yıkanlar oluyor. Yani o da hani her teklif bir mükellefiyet getirir ya. İşte bu vesileyle biz üniversite hayatımız, siyaset hayatımız, belediyecilik hayatımız vesaire çeşitli hizmetlerle geçti. Ama dengesizliklerin içerisinde bulunduğumuz bir ortam vardı ki yaşadığımız İstanbul ve büyük kentlerin sorunları. Çevre kirliliği, trafik, ulaşım, pislik, rüşvet, yolsuzluk. Neden? İnsanlarımız doğduğu yerde doyamadığı için Anadolu'da taşı toprağı altın İstanbul'a göç etti, göç etti, göç etti. Nizami olmayan, projesi olmayan, geleceği olmayan, paylaşımı adil olmayan ve planlaması adil olmayan yerlere öyle bir nüfus göçü oldu ki ne yol yeter oldu, ne su yeter oldu, ne hava yeter oldu, ne elektrik yeter oldu, ne gaz yeter oldu, her neyse. Dolayısıyla bu düzenlikleri düzeltebilmenin yolu sadece iş dünyasının hareketi ve çalışmasıyla değil, sadece devletin de çalışması, belediyelerin çalışmasıyla da değil.
O halde ihmal edilen, geriye bırakılan, maksatlı bir şekilde terör tuzaklarıyla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki altın o bölgelerin yok edilmesine, bir başkalarına terk edilmesi noktalarındaki teşvikler sonucu insanlarımız oradan geldi İstanbul'a. Biz de dedik ki hayır, artık hizmetler bütün Türkiye'ye yayılmalı. Ve bütün Türkiye'ye yayılırken sağlıktı, ulaşımdı, trafikti, kültürdü, sanattı, ticaretti, ziraattı, hayvancılıktı, çevrecilik ne olursa olsun. Yani bizim 780 bin kilometre topraklarla çevrili, üç tarafı deniz olan cennet bir vatanımız var. Maalesef vatanımızın güzelliğine şükretmiyoruz. Nimetlerini adaletle paylaşmıyoruz. Ve nankörlükle isyan ede, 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 ede aslında isyan ettiğiniz zaman helal zannettiğiniz sofradaki lokma bile haram oluyor. Farkında mısınız?
Evet.
Ben evvelsi gün bunu hanıma söyledim. İnşallah dinlemiyordur şu anda. Kızıma da söyledim. Evvelsi gün hanım ve kızımla aramızda geçen bir olayı da buradan nakletmek istiyorum. Daha canlı. Çok canlı.
Dinliyoruz.
Ama şimdi eşim dinliyorsa <laughs> dinliyor.
<laughs> Onlara selam gönderiyoruz buradan.
Selam olsun.
Buradan ders çıkartmak için anlatıyorsunuz zaten.
Şimdi benim eşim çok güzel yemek yapar.
Hı hı.
Bazen kızarım. Ya bu kadar güzel yemek yapma.
Ellerine sağlık.
Bak kilo alıyorum, yapma. Ama isteyerek yaptığı yemekleri parmağımı yalıyorum. Sabah kahvaltılarında ise çekimser kahvaltı yapıyor. Çayı pek sevmez, kahveyi sever. Şimdi tek başına ben çay içemiyorum veya hanımın isteksiz yaptığı çayları bir içiyorum sanki zehir. Kızıma gidiyorum, kızım sana geliyorum kahvaltıya diyorum hanımla beraber. Baba kahvaltı yaptınız mı? Yapmadık kızım, oradan geçeceğiz, anneni de getiriyorum.
Hı hı.
Gidiyorum, kızım bir sofra kuruyor. Ya ben sofradan ayrılamıyorum. Lezzetinden, tadından geçemiyorum.
Ne güzel.
Ya kızım bu ne? Baba dedi ben sevgimi veriyorum, istekle yapıyorum. Tadı ve şey bu. Hanım senin yaptığın
O da akşam yemeklerinde istekli yapıyor.
Allah için doğru söyleyeyim dedi.
<laughs>
Ben kahvaltıyı isteksiz yaptım da onun için dedi tatsız oluyor. Bakın değerler işte.
Evet.
Yani siz iki bardak elinize alın, suya gidin. Aynı musluktan bardağınızı doldurmaya çalışın. Eğer orada besmele ile, sevgiyle, bereketle, nezaketle, hürmetle, sadakatla suyu doldurun. Koyun kenara, bir de lanet olsun. Suyuna da, musluğuna da, bardağına da, içeceğine de, faydana da deyin. Göreceksiniz birisi zehir olur, biri ise panzehir olur.
Birisi. Evet.
Kesinlikle. Yaşanmış örnekleri de var tabii.
Şimdi tabii bu konulara girdiğin zaman her biri bir konferans konusu.
Evet, çok da güzel gidiyor ama siz dediniz ya sadece İstanbul'da olmasın.
Evet başkanım.
Şimdi oraya bak, teşekkür ediyorum, hatırlatıyorsunuz böylece.
Süper. Rica ederim. <laughs>
Böyle ekiple konuşmak da kolaylaşıyor.
Dolayısıyla Anadolu'ya bu hizmetlerin yayılması noktasındaki bir kafamızda bir oluşum vardı. Milletvekili olduğumuz dönemlerde, belediye başkanı olduğumuz dönemlerde İstanbul'daki imkan ve bilgi ve tecrübelerimizi hep Anadolu'yla paylaştık.
Süper.
Bunu sadece ben değil, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da siyasetiydi, ufkuydu, arzusuydu ve Anadolu'nun gelişmeyen, kalkınmayan bölgesi olmasın. İlk kez başladığımız proje Köydes projesi.
Hı hı.
Elektriği, suyu, ulaşımı, çevresi, sağlık ocağı vesaire olmayan. Daha sonra duble yollar, daha sonra üniversiteler, daha sonra hava alanları vesaire vesaire. Bunu çoğaltabiliriz. Ben bunların detayına girmeyeyim. Ve hemen arkasından turizm, kum, güneş ve deniz üçgeni ile sınırlıydı. Biz dedik ki Türkiye'nin başka türlü kültürel zenginlikleri var, coğrafi zenginlikleri var. Tabiatı güzel, dağları güzel, kış turizmi önemli. Yani Doğu Karadeniz başta olmak üzere Anadolu'da birçok kayak tesislerinin yapılabileceği, dağlara gidilebileceği, termal turizm yapılabileceği, farklı alternatif turizmin de olabileceği varsayımıyla bu çalışmaları yaptık.
Evet, bu dijital park, Teknokent, Rize ayağı da var.
Var. İşte şimdi oraya geliyorum.
Evet.
Şimdi oraya geliyorum. Bu çalışmaları yaparken eğitimle ilgili ben milletvekilliğim bitti. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki sen Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ki o zaman aslında Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi önce Rize Üniversitesi'ydi. Biz dedik ki bir marka isim koyalım ki üniversitelerin de sadece marka üniversiteler İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük kentlerde olmasın. Hani Anadolu'nun kalkınmasını istiyor idik ya.
Evet.
Topyekün kalkınmadan bahsediyoruz. O halde üniversite kalkınma modellerinin en önemli lokomotiflerinden biridir. Bölgesel kalkınmanın yanında ülkenin hem ekonomik, ticari hem de eğitimsel yönüyle bir kalkınma aracıdır.
Tabii ki.
O halde Rize Üniversitesi'nin adı Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olsun. Tamam dedi. Vakıf başkanlığına da beni getirince eyvah, büyük bir sorumluluk daha geldi. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve dünya lideri, gündem tespit eden böyle bir liderin ismini taşıyan bir üniversite var.
Evet.
O da Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rize'de. Ve marka olması lazım. 14 fakültemiz, 20 bin öğrencimiz, 1500 öğretim görevlimiz var. Ama Doğu Karadeniz'deki hem fiziki şartlar buna müsait değil, hem akademik personel ve eğitim şartları müsait değil, hem de ekonomik şartlar müsait değil. O halde Geliştirme Vakfı olarak biz üniversitenin önce fiziki şartlarına dokunalım dedik. Ve Türkiye'nin hiçbir üniversitesinde olmayan nitelikte üniversite akademik personeline tahsis edilmek üzere 172 dönüm arazi üzerinde 510 adet konak türü, dış kaplaması taş ve ahşap olan müthiş konaklardan oluşmuş daireler, lojmanları yaptık. Sosyal tesisleri var.
Rekreasyon tesisleri var, eğitim tesisleri var, sağlık tesisleri var, ibadet tesisleri var, yürüyüş yolları var, kamelyaları var, alışveriş merkezleri var. Yanında şelalelerle dolu akan ırmakları var.
Ne güzel.
Yani insanlar turistik olarak gidip görsün. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Geliştirme Vakfı'nın yapmış olduğu ve üniversite akademik personeline bağışlamış olduğu, tamamen bağışladık. Yani orada herhangi bir kiracı belki bir dairede 7-8 bin liraya kirada oturması gerekirken 200 lira site yönetim bedelini ödemek suretiyle oturuyorlar.
Ne güzel.
Şimdi bu fiziki ihtiyaçların karşılanması noktasında atılan atımlardan sadece bir tanesi.
Evet.
Sağlık tesisleri için onun içerisinde de bir şeyler yaptık ama yeterli değil. Biz dedik ki bu üniversitenin hem İstanbul ayağıyla hem eğitim ayağıyla hem uluslararası teknoloji ayağıyla bir bağ kurması lazım. Hem de gelir elde etmesi lazım. Bu gelirden elde ettiği imkanları başarılı öğrencilere, başarılı akademisyenlere yüksek derecede destek verecek ki Türkiye ve Türkiye dışındaki öğrencileri üniversitelerimize alalım. Oradan yetişen çocuklarla üniversitemiz marka üniversitesi olsun. Nitekim bir cümleyle söylemek istiyorum. 2001 yılından sonra kurulan 105 üniversite arasında 4. 6. sıralara yükseldik. Bazı yerlerde o 12. sıra. Tabii bu desteklerle oluyor. Yeterli değil. Biz de İstanbul ayağında yaşadığımız için bu ulusal ve uluslararası işbirliği açısından Türk-Alman Üniversitesi ile bir protokol kurduk.
Evet.
Türk-Alman Üniversitesi ile birlikte teknoloji geliştirme bölgesi ve Çekmeköy meydanında 60 bin metrekare alan üzerinde kapalı alanı 140 bin metrekare, kiralanabilir alanı 50 bin metrekare olan dijital park teknoloji
Müthiş bir tesis kuruldu.
Az bir süremiz kaldı.
iki blok. Tabi süre bitti.
Evet, süre bitti ama
<laughs> O kadar güzel konuştunuz ki ama merak da ediyoruz.
şu sorumun cevabını almak istiyorum başkanım.
Ben onu hemen söyleyeyim.
Evet.
2022 yılının sonunda kuluçka ve idari binayı bitirmeyi düşünüyoruz. Şimdiden geçici binalarda 30 tane kiracımız var.
Başkanım, onur verdiniz. Allah razı olsun. Haftalardır peşinizde geziyorum, koşuyorum. Çok teşekkür ederiz katılımlarınızdan ötürü.
Rica ederim. Daha tabii ben sadece şunu söyleyebilir miyim
Zaman çok hızlı.
Tabii
müsaadenizle?
Tabii buyurun efendim.
ki.
Teşbihimde mazur görülmesin, izleyicilerimiz de bağışlasınlar. 6666 ayetlik Kur'an-ı Kerim dünya ve kainat nizamının özetidir.
Evet efendim.
Lavres'e sormuşlar. Anadolu'da 40 yıl kadılık yaptın, Kur'an-ı Kerim'den bize bir bilgi ver deyince siz ne diyorsunuz? 6666 ayetin özeti Fatiha-i Şerif'tir, bir sayfa. Fatiha-i Şerif'in özeti Besmele-i Şerif'tir, bir satır. Besmele-i Şerif'in özeti B harfidir, bir harf. B harfinin özeti bir noktadır. 1.6666 ayetin özeti ise ben Kur'an'ı nasıl özetleyeceğim?
Nasıl sıkıştıralım bunları, değil mi?
Ben şimdi ancak bir nokta kadar vurabildim.
Haklısınız.
Başka bir
Haklısınız ama
Başkanım.
şey yapamadım.
çok güzeldi. Ağzınıza sağlık.
Evet.
Bizler de izleyiciler de çok keyif aldı. Buna eminiz.
Evet. Allah.
Ben zannedersem ne
Teşekkür ederiz.